Smash hit. Kaç harfli?
8.
Ters çevir.
T-Hams.
Eğer ki buradan Türkçe yazarsak şut vuruş çıkıyor. Şut vuruşu ne? Ters çevir.
Uşuru tuş.
Uşuru tuş yazarsak ne oluyor? Basınca ne oluyor? Uğur Tuş çıkıyor. Uğur Tuş kim?
Bir Facebook adamı. Smash it Maori dilinde ne demek?
Maori dilinde ne demek? Tuki tuki. Tuki ne demek?
Bir isim çıkıyor.
Eğer ki buraya Smash'ı silsek Patua çıkıyor. Patua ne?
Türkçesine hadi bir bakalım.
Maori dilinde ne demek? Türkçe. Miraka. Miraka ne?
Ve bitti arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz canlarım. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bu o zaman Miraka tuşu. <laughs> Ha.